Stok devir işlemleri. Stok devir işlemini gerçekleştirmek için stok kontrol ekranından stok devir işlemi ekranına giriş yapıyoruz. Eğer bir stok farkınız varsa, yani mevcut yılla bir önceki yıl arasında bir tutarsızlık varsa, bu da geçmiş yıla bir ürün girdiğinizde, irsaliye ya da hareket girdiğinizde burada fark oluşacaktır. Bunu sisteme, yani mevcut yıla aktarmak için bu ekrana giriş yapıyoruz. Burada şube şube işlem yapılıyor. Her şube için kendi şubesinde işlem yapabilirsiniz. Burada stok farkı bulunmaktadır uyarısını görüntülüyoruz. Burada devri hemen yapabiliriz. Eğer çok fazla işlem varsa gece devir çalıştır olarak da planlamasını gerçekleştirebiliriz. Bizim şu anda birkaç ürünümüz var. Devir işlemini yap diyoruz. Burada zaten bir uyarı veriyor. İşlem geri alınamaz şeklinde. Tamam diyoruz ve devrimizi başlatıyoruz. Devrimiz bitti. Tamamlandı uyarıyı alıyoruz ve burada devrimiz tamamlandığı için 2025-2026 yılları arasında devir stok farkı bulunmamaktadır şeklinde uyarıyı görüntüleyebiliyoruz.